Bir Five Nights at Freddy's 2 macerasına hoş geldiniz. Kuşkusuz ki bu gayet zevkli ve güzel geçecek olan ve gayet mülayim insanlarla birlikte, yani Toy Chica, Toy Bonnie, Toy Freddy, bunlar gayet güzel, gayet iyi, gayet kibar, gayet edep adap öğrenmiş arkadaşlar. Bunlarla birlikte geçecek olan 7 gecelik Five Nights at Freddy's 2 maceramıza hoş gelmiş bulunuyorsunuz. Şimdi bu video zaten kaydedilmişti fakat bilin bakalım kim kamerayı kapatmak için yanlışlıkla ESC tuşuna bastı. Kim olduğunu biliyorsanız yazın ya da yazmayın. O yüzden bu video bir daha çekiliyor ama problem değil. Peki ne olacak? Telefonum nerede? Aa, webcam olarak kullanıyorum. Şeye bakacaktım internetten. Geçen telefonum elimdeydi. Cebime baktım, boş. Telefon yok. Arkadaşımla diyorum ki oğlum telefonum yok dedim. Kötü bir andı. Bakın şu yüzlerdeki masumiyeti görüyorsunuz. Şu yüzlerdeki masumiyet, yani azımsanamayacak kadar şu tatlılık, şu böyle sarılacak bize gelip çok masumlar. İçlerinde ak pınarlar akıyor. Müzik kutusunu saat 1'den sonra mı kuruluyor müzik kutusu? Size bir şey değil mi? Bu oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bilgi düzeyim sıfır. Ha, eğer ki derseniz o zaman nasıl oynayacaksın diye 3. geceye kadar öğreneceğim. Anladığım kadarıyla havalandırma boşlukları şu sağdaki ve soldaki ve ortadaki koridor ciddi anlamda ses yapıyor. O sesleri duyduğum zaman gidip o seslerin geldiği yere doğru. Şunu öğrendim sadece: Foxy'nin gözüne ışık tutacağız. Toy Chica geldiğinde 3 kere ışık tutup sonra maske takacağız. Diğerleri de maske. Balloon Boy gelirse ya maskeyle duracağız. Puppet için müzik kutusunu kuracağız. Balloon Boy'a maske takmazsak ve Balloon Boy gitmezse Foxy direkt olarak üstümüze atlıyor. Sağdan Bonnie geliyor. Soldan Chica geliyor. Old Bonnie ve Old Freddy şuradan gelebiliyor. Bonnie, Old Bonnie buradan geliyor. Yani Wiki'den okuduklarım kadarını, hatırladığım kadarını söylüyorum. Onun dışında flashlight enerjimiz çok yüksek. Yani ilk oyundaki gibi hızlı bitmiyor. En azından onu anladım. Şu ha, bunu arıyordum. Bu arkadaş maske ile kaçıyor. Bir tek bunları biliyorum. Arkadaki adam da dedi şeyleri, az önce söylediklerim işte, flashlight'lara dikkat et ya da müzik kutusunu düzenli olarak kur falan. Bu Puppet olmasa Five Nights at Freddy's 2 o kadar basit bir oyuna dönüşüyor ki. Puppet'ın ben güzel bir detay olarak eklenmesini beğendim ama şeyi anlayamadım. Puppet ne? Yani robot desen hiçbir benzerliği yok robota. Ben rahat rahat oturayım o zaman. Hiçbir şey gelmiyor gitmiyor. Dur, Cam 11 kur şunu, kur kur kur. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Ben Freddy maskesi takmıyor muyum? Freddy maskesine nasıl kaçıyor Freddy? Acaba Old Freddy mi sanıyor beni? Old'u da beni New sanıyordur. Problem yok. Animatronik gidince ses gelecek mi bana?
A few moments later.
Freddy otur oraya bekle istersen, ayakta kalma ya öyle bekleyeceksen. Tamam. Webcam kaydediyor değil mi? Kaydetsin. Aferin. Şey. Bir irkilme oldu tamam. Jumpscare'ler birinci oyundan daha iyi. Jumpscare'ler birinci oyundan daha iyi. İlk geceden yanmak müthiş bir yetenek bu arada. Bundan dolayı bir teşekkürünüzü bekliyorum. Tamam, Chica'yı görmedim. Benim suçum o. De Chica'ydı değil mi? Chica oğlum, başkanı Bonnie olacak hali yok. Güzel güzel. Beğendim. Oyun güzel. Oyun iyi. Oyun iyi. Chica'nın üstüne 3 kere ışık vuracak idik. Tam şey yapacağız o zaman anladığım kadarıyla. İlk 2 saat flashlight'ı bile flashlight'ı müzik kutusunu dahi kurmama gerek yok. Diğer saatlerde de yine bir şey yapmama gerek yok. Çünkü ilk gecede tek yapmam gereken şey sağdaki ışığı ve şunu kontrol etmek. Ses duyacağım. Ses dinleyeceğim. Yani tüm olay orada bitiyor. Jumpscare'ları beğendim. Jumpscare'lar çok güzeldi. İrkildim yani gerçekten. İlk defa FNAF oyununda 3'ü ve 4'ü oynamıştım. Öncesinde 2'yi hiç bitirmedim. 2'yi bir defa bile bitirmedim. 4'ü bitirdim, 1'i bitirdim sadece. Şu an bir dakika geçti başlayalı oyuna. Ayak sesi duymuyorum. Konuşma sesi de duymuyorum. Mikrofon benim sesimi alıyor değil mi? İnşallah alıyordur. Bekleyeceğim sadece. Aa, 2 oldu tamam. Artık müzik kutusu. Anladım. Saat 2'de başlıyor müzik kutusu. Foxy nerede bu oyunda? Burada mı? Yok. Foxy'nin yeri yok herhalde burada. Müzik kutusunu kuralım. Müzik kutusunu kuralım. Birazcık daha kuralım. Ne olacağı hiç belli olmaz. Ses benim hoşuma... Aa. Tamam. Sadece sağdaki light'ı kontrol etsem yeter.
Çok güzel, tamam. Alıştım, alıştım, alıştım. Alıştım. Olacak. Tamam, sorun yok. Freddy'den kaçmak için Freddy maskesi takıyorum ya. Komik. Hoş geldin. İyi geçti gitti. <laughs> Şükür. Yeah. Tamam. İkinci gece. Devam edeyim mi? Bakayım 14 dakika. İyi. Devam. Oyunu çok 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 beğendim. Niye bilmiyorum. Oyunu çok beğendim. 5 dakika falan sürecek muhtemelen. Aa, ilk geceye özgüymüş. İkinci saatte başlama meselesi. E doğru, adam oyunu bilmiyor. Hemen sesi kur diyemezsin. Dinlemeye çalışıyorum şu an, o yüzden sustum. Toy Foxy mi bu? Şu var ya. Eğer Toy Foxy ise o da mı ışıktan rahatsız oluyor? Bir dakika, Freddy buradaysa burada nasıl oluyor? Ha şey, Old ve New, anladım. Bu Balloon Boy çok kötü. Ya gelme lütfen. Sen gelme ya. Ha, Foxy yiyor sonra beni. Sen gelince öyle yani. Hoş değil. Girdi mi içeri? Yapma. Benim sesi kurmaya gitmemem gerekiyordu. Maske taksaydım o geldiği anda. Olay şu değil mi? Onu gördüğüm anda şey yapmam gerek. Maske takmam. Hello diyor ya. Kaybedebilmek de güzel. Çünkü FNAF 1'de artık otomatiğe bağlamıştım. Yani geceyi geçmemem için gözümü kapalı oynamam lazım. Bir git sen ya lütfen. <laughs> Chica yapma. Şu an streslenebiliyorum. Bu güzel bir şey. Ya bu oyun için en azından. Niye ben o ışığı yakamıyorum? Balloon Boy gelme. Lütfen. Lütfen gelme. Balloon Boy'dan kurtulmanın yolu yok değil mi? Ondan emin olayım da. Şu an parmaklarım şey yapıyor. Webcam sallanıyor değil mi? O kadar sert basıyorum ki çünkü.
Çok güzel. Foxy'den kurtulmuş olmak güzel. Tamam, tamam. Tamam, iyi, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Şu an mutlu oldum. Şu an gülümsüyorum. Normalde de gülümsüyordum da. Tak maskeyi tak. Wind up, wind up, wind up, wind up. Bir gitsen çok güzel olacak. Wind up, wind up, wind up. Ah, Chica. Şey Chica dedim, Bonnie. Tamam, tamam, tamam. Kurdum, kurdum, kurdum. Sorun yok. Daha çok kurayım çünkü Freddy'nin gitmesi biraz sürüyor. Tamam, çok güzel. Ya gelme. Niye gitmiyorsun sen? Yeah! Şu sesi çok seviyorum ya. Bu ne? Bu kim? Bu Bonnie.
Bu ama yenisi değil. Oyun çok iyi. Oyun mükemmel. Ben niye daha önce hiç Five Nights at Freddy's 2 oynamamışım ki? Oyun çok güzel.